Belçika olayları hakkında bir şey, yani bir şey söylemek ister misin? Yorumun morumun var mıdır?
Iıı
Millet bayağı darlamış çünkü.
Tabii sorabilirler de hani söylenecek pek bir şey yok.
Ya
Klasik be benim için çok normal, benim gençliğim böyle şeylerle geçti.
ben de onu diyecektim. Alışıksındır. <laughs>
Ben alışığım yani benim mevzular böyle geçti. Yok işte ne bileyim cami kundaklanır, bilmem ne, dükkânlara saldırılır. İşte, eee, bir maçtan çıkarsın, işte oradan P K K'lılar gelir, kavgaya çok çok geçti benim bunlar. Hakikaten hani sayamayacağım şekilde bu tarz kavgalarla, bu tarz şeylerle geçti benim gençliğim. O yüzden benim şaşırdığım bir şey yok orada. Hani gayet olağan mesela. Hani yarın bile, eee, yaşayabileceğim bir mevzu.
Ya biraz şey falan oldu ya, farklı ülkelerden de desteğe geliyorlar, işler büyüyecek falan. Ümit Özdağ hatta yanlış hatırlamıyorsam böyle bir iddia attı ortaya falan.
Yok, genelde Belçika küçük yer olduğu için öyle oluyor.
Acaba hani
Eee, mesela Almanya'da falan olduğu zaman da çevre şehirlerden falan geliyor. Yani o Belçika küçük diye size öyle geliyor. Yani orada önemli olan zaten mes- kilometre mesafe olarak. Yoksa başka ülkeden geldiler falan, hani sanki harekât düzenleniyor, öyle değil o. Büyük ş- başka şehirlerde de mesela çok büyük kavga oluyorsa, eee, P K K'lılar genelde dayak yedikleri zaman çevre şe- şehirlerden ki yani oradaki milis P K K'lılar da, eee, meczup şeyidir yani tipleri bellidir, serseridir böyle sokaktan. Genelde zaten sizin bir Türkiye'den de bildiğiniz, eee, yanında bıçağını taşıyan, uyuşturucu bağımlısı o tiplerdir.
hmm,
Onları sürerler. Onlar işte görsün işinizi diye. Bir de tabii örgütün, eee, kaymak, eee, diyeceğimiz tabakası var böyle. Onlar daha aslında hani örgütle pek normal şartlarda militanlıkla alakası olmamasına rağmen politik olarak görüyorlar. Hani güya işte Kürt Kürtçülük yapıyorlar politik olarak falan. İşte böyle Nevruzlar'da falan Biji Apo falan filan diye. Ardından işte, ııı, yazın Antalya'ya gidiyor tatile. Hani nasıl bir şuursuzluğun içinde olduğunun da farkında değil yani. Öyle de bir hastalıklı bir zihniyet var. Yani normal toplumdan bahsediyoruz. Bir de bu bahsettiğimiz örgüt militanları var. Genelde bunları çağırırlar. Onlar gelir ve yani onlar geldiği zaman da onların da haddini bildirecek yine, eee, bizde bizdeki serdengeçtiler, bizdeki deliler de vardır. Çok çok gördük ettik. Benim için şey bir şey değil.
büyümez diyorsun yani. Oldu bitti.
Büyümez dediğin, eee, o hep sürer büyümez. Ben yirmi yıllık mevzu biliyorum ya.
Ya hayır bir şey. Tabii tabii zaten orada hemfikiriz. Hani şey için bu olay özelinde. Hani yarın Belçika'da aynı gruplar gibisinden hani
Olur yine gelir intikam oradaki mesela o çocukların şeyini paylaş dükkânlarına saldırırlar ama bugün ama yarın. Oradaki çocuklar da döner onların şeylerini sa-
ki adreslerini falan paylaşmışlar yani maalesef.
Bu bu hep devam eder. Tabii hep böyle, hep böyle, hep böyle, hep böyle yani. Almanya'da da hep öyleydi. Hep böyle. Dükkâna saldırılır, da camiye saldırılır. Ondan sonra onların dernekleri bulunur, oraya saldırılır. Anladın mı? Yani kimin ne o neci olduğu da belli olduğu için o onu kıstırır, o bunu kıstırır. Böyle.
Ekstra olarak bana biraz sanki oradaki vatan ya bilmiyorum açıklama gelmediği için biz de görünen yüzünü bildiğimiz için biraz yalnız bırakılmış oradaki agalar gibi hissetmiyor. Dışişleri Bakanlığı'ndan falan çünkü çok böyle bir
Dışişleri Bakanlığı hiçbir şey yapamaz bu konuda. Öncelikle onu söyleyelim. Yani Dışişleri Bakanlığı en fazla kınar, ne bileyim oradaki yetkililerle iletişime geçer.
açıklama yapması ve iletişime geçmesi bile bir adım değil mi? Bence öyleydi çünkü.
Abi birincisi, eee, b- konsolosluk geçti mi onu bilmiyoruz. Bu her zaman basına açıklanan bir şey değil.
Hı hı.
Mesela bazı olaylarda birebir biliyorum yani konsoloslukla iletişime geçiyor ama basına açıklanmıyor falan. Olay tam olarak çözülsün. Ben, bazen polis rica ediyor karışmayın diye. Oradaki polisler, oradaki belediye başkanları. Bunu da yaşadık biz şimdi. E, o yüzden geçtiler mi geçmediler mi onu da bilmiyorum. Ama şunu da söylemekte fayda var. Eee, orada bahsettiğimiz proaktif sokaklarda aktif gördüğünüz gruplar yüksek ihtimalle ülkücüler. Eee, ve ülkücülere, ülkücülere de konsolosluğun sözü geçmez.
Evet. Fotoğraflardan falan belli zaten.
Ülkücülere de konsolosluğun so- sözü geçmez. Konsolostakiler, e, memur mantığındadır. Memur kafasıyla ilerlerler ve onlar ülkücülerle zaten bu A K P, M H P ittifak olmadan önce anlaşamazlardı zaten. Kabul etmezlerdi. Ne bileyim böyle resepsiyon falan olduğu zaman ülkücüleri dernekleri falan kabul etmezlerdi, almazlardı. Yani öyle bir mevzu da var orada. Onların sözü geçmez oraya. Onlar ayrı bir grup. Kendi dinamikleri var onların. E, çünkü demin şeyi gördüm yani. Şeyde birisi yazmış. İşte bak siz konuşurken reisçiler Avrupa'da böyle yapıyor falan dedim. Ne? <chuckles> Reisçiler mi? Yani o tayfa en sessiz sedasız böyle kimseye, e, karışmayan etmeyen. Ya ben size söyleyeyim, bu Ermeni olayında Berlin'de otuz tane adam toplayamadılar reisçiler. Hani güya ortalığı ayağa kaldı falan. Yani bunu kabul etmek gerekiyor. Ne kadar ülkücüleri eleştirirsek eleştirelim. Ben pozitif iyi bir şey de olduğunu da söylemiyorum ama sokakta aktif görüyorsanız Avrupa'da birilerini, bunlar ülkücülerdir. Bu kadar. Ya ülkücülerdir ya da eski Türk dernekleridir. İşte bizim eski bazı dernekler var orada. Türk Kültür Dernekleri, bilmem ne dernekleri. İşte yılda bir kermesi olur, bir şeysi olur. İşte ne bileyim dans, şey, müzik falan bu tarz.
Hı hı.
Tü-, türkü geceleri falan olur. Bu, bu tarz derneklerdir. Onlar da çok çok kalmadı artık eskisi gibi. İşte boks dernekleri, dövüş kulüpleri falan. Bunlar da proaktif olan sokaklarda. Şey değildir. Politik olarak bakmazlar aslında mevzuya. Biraz vatan meselesi, yani biraz klişe olacak söylediğim de biraz yani vatan meselesi olarak bakarlar. Ee, ne, neydi oğlum sorun neydi? Ha, konsoloslukların ne yaptığıydı. Konsoloslukların da burada alacağı önlem şu.
Biraz yalnız mı bıraktık sanki o vatandaşı?
Ya yalnız bıraktığın şu. Ne yapacaksın? Vatandaş zaten mesela kırk altmış yıldır orada yalnız başına. Yani zaten altmış yıldır yalnız başına ki sen altmış yıldır bir şey yapmamışsın. Senin her şeyden evvel bir diaspora mekanizman yok. Mesela konsolosluk gitti diye kimle konuşacaksın? Kim temsil ediyor bunları? Var mı senin öyle bir hiyerarşik yapın?
Evet, maalesef kimse yok.
Başına koyduğun bir adamı sana rapor, abi şöyle şöyle durum. Yok, hiçbir şey yok. Yani kimle konuşacaksın, neyi konuşacaksın? Hiçbir şey yapamazsın. Ben temsil ediyorum diye mesela oradaki ülkücülerin kafası atsın, seni siklemez. Sen istediğin kadar konuş orada. Senin sözün geçmez ki onlara.
Peki şeyin tepkisi nasıldı?
Ya
Sen takip ettin mi? Ya ettiysen yani orada yaşayan da biri olarak daha iyi olur. Yerel halkın yani Avrupa'da bu konuda dünkü olaylarda bir te- ya oldu mu tepki çıkacak kadar büyüdü mü orada?
ya ülkemizden siktirin gidin kafasına bakıyorlar yani, açık konuşalım bunu.
Öyle mi?
Hep, hep öyledir.
Tamamdır.
Ülkemizden siktir olun.
Hep öyledir.
Hiç <laughs> çok da haksız sayılmazlar.
Çünkü adam yani haberleri haberlere düştüğü zaman adam orada şeyi görmüyor yani P K K'lı şunu yapmış.
Eh.
Türkler, Kürtler birbirlerini dövüyor diye. Bu kadar. Sen istediğin kadar anlat yani orada.
Bizim ülkemizde iki tane dışarıdan gelmiş grup birbirini dövüyor gibi bakılıyor. Aslında biz de çok farklı bakmıyoruz açıkçası yani.
Heh, ha, öyle bakıyorlar. Grup da değil. Türkler ve Kürtler diye bakıyorlar. Türkler ve Kürtler diye bakıyorlar. Ha, ve genelde de eğer biraz sol eksenliyse, eee, bu Türkler Kürtleri burada eziyorlar görüyor musun?
Hı hı.
Burada bile müsaade etmiyorlar yaşamalarına falan. O gözle bakarlar.
Hı.
Onları savunurlar.
Ben dün şeyine şaşırdım mesela o yüzden. Belediye başkanları açıklama yapmış o Hollanda'daki işte aldığımız bilgilere göre yani P K K'lı ama hani Kürtler diyor. Kürtler diyor Türkleri diyor şey yapmış, kışkırtmış. İşte arabalarla gezmişler falan.
Aktif politikadaysa eğer bil var o Almanya'da da var.
Aktif belediye başkanı, belediye başkanı.
Aktif politikadaysa tanırlar, bilirler yani onları ayırmak gerekiyor. Bir ulusal politika yapanlar vardır. İşte bakanlar, şunlar bunlar. Onlar biraz uzaktır konulara. Ama işte belediyede çalışan, şurada burada muhatap olmak zorunda olanlar, bu Almanya'da da öyledir, Fransa'da da öyledir. Onlar grupları biraz bilirler ve mesela Türklerin, eee, muhafazakârlığı falan rahatsız ederse eder onları. O da hani çok rahatsız edecek bir noktaya evrilmez normalde. Diğer taraf bildiğin suç örgütü olduğu için hani onlar da farkında, polis de farkındadır bunun genelde ama ulusal politika korur genelde. Yani burada mesela onları şey yapsın, eleştiri gelsin Belçika'nın ulusal politikasından, meclisten falan büyük ihtimalle destek gelir, belediyeyle çatışırlar mesela.
Hı hı.
Hayır böyle diyemezsiniz, işte onlar özgür.
Ha,
Yani öyle bir ka- şey de var, kafa da var. Bunu da çoğu kişi görmüyor mesela. Lokalde başarılı olabilirsin ki o belediye başkanı mesela danışmanı varmış Türk. Sol Partisi'nden.
ha, olabilir.
Onu da linçliyorlar mesela bu ırkçı falan filan diye. Ya lokalden ulusala şey var. Eee, bir politika var ve Avrupa'da bu biraz farklı. Türkiye'deki merkezi olarak bakmayın o işlere. İdeolojik olarak da öyle bakmayın. E, pratikte şey değişiyor. Teoriyle teori teorik gerçeklikle pratik şey değişiyor. Çatışıyor hatta yani. Ve mesela Almanya'da özellikle P K K'lılar bu konuda çok güçlüdür. Yani Türkiye'den de güçlüdürler. Yani vekilleri vardır, dernekleri vardır ki bu, eee, Belçika'daki olayı bu kadar gazlayan, işte buradan, eee, araba araba adam gönderen yine Almanya'daki P K K dernekleridir. Yani merkez orada, oradan örgütlen-, örgütlenme yaşanıyor.
Tabii bayağı şeyleri falan konuşmaları falan bile düşmüştü dün. Otobüsle falan bayağı gönderten varmış yani.
Tabii tabii anında yaparlar. Yani bunu şeyde de yaşadılar. Mesela bu reisçiler aktif falan filan yazmış ya birkaç tane aktörel. Eee, şey vardı bu, eee, on beş Temmuz'dan sonra işte efendim insanları sokağa ç-, dökelim biraz protesto yapalım.
Aha.
Hani oraya buraya saldırmak için değil bu arada. Hani sokak, sokağa çıkıp protesto yapmakla sokağa dökülmek aynı şey değil. Sokağa dökülmekten bahsettiğiniz bildiğiniz böyle meydan şeyleri yani. Be-, bildiğiniz meydan kavgası. Hani kim kime kim dumarttı, kim kimi bıçaklıyor, kim kime şey yapıyor, e, <chuckles> e, jop atıyor falan belli olmadığı, e, şeydir, çatışma ortamlarıdır. Bir de protestolar vardır tabii. Yani gidersin protesto edersin, dağılırsın. Bir de bu var. Ee, mesela bu reisçi bahsettiğimiz tayfa mesela onu yapmaya çalıştı. altı ay mı ne hazırlandılar? Bu Ermeni olayında galiba. altı ay. Yani kaç tane? yüz tane adam toplayamadılar. P K K'lılar bir gün önceden örgütlendiler. üç yüz tane adam topladılar karşı protestoya. üç yüz düşün. Bir gün önceden. Direkt mo-, direkt mobilize.
Üzüyor ya. Hem bir taraftan rezillik, bir taraftan harbiden üzüyor. Yani şey tarafı açıkçası hani reisçilerin on adam toplayamaması değil de hani Türklerin orada harbiden böyle bir konuda bir, bir yumruk olup aga bu kadar kalabalık bir nüfusla
Birincisi burada, e,
Güç sergileyememesi. Soft ya da hard.
Ya, bunun çeşitli sebebi var. Eee, ilk başta şu vardı, hani, oradaki Türklerde şey yaygın, siyaset yaygın değildi. Millî mesele olarak görünürdü bazı şeyler, bu kadar. Eee, ne zaman ki, eee, Deva Partisi'ndeki, eee, Mustafa adlı dostumuz, U E T D'nin Avrupa Başkanı.
<laughs> Seversin.
Evet, ne zaman ki bu arkadaşımız, eee, bu referandumu geçirmek için burayı aktif siyasete dâhil etti, Avrupa'yı, özellikle Almanya'yı.
Ya bak yeni Belçika'da ülkü ocağı yakmışlar yarım saat önce.
Ya, ben görmedim onu mesela ama yani şey şaşırmam çünkü onların da şeyi belli. Yani onlar da bilir kimin olduğunu. Oradaki çocuklar da büyük ihtimalle biliyordur P K K'lıların nerede olduğunu. İşte onların kafelerini, nargile barlarını. Herkes herkesi bilir yani, bu kadar basittir. O bir birkaç hafta, birkaç ay devam eder. Bıçaklanan olur, işte birbirini kundaklayan olur, şu olur, bu olur. Ondan sonra biraz, eee, şey yapar, kapanır. Yine bir şey olduğu zaman, bir şey yaşandığı zaman protesto falan yine birbirlerine girerler.
Yeniden patlar.
Böyle yıllardır böyle. Ben ç ç arkadaş çok yaşadım yani. O bitecek bir şey değil. Yani sen ağzını burnunu kır adamın, adam yalvar yakar bir daha yapmayacağım vallahi falan diyor. Ya iki hafta sonra bakıyorsun yine yapıyor adam. Ya bu şey bir şey değil, bitecek bir şey değil yani. Adamı ya da öldüreceksin yani öyle bir şey de yapamayacağına göre. E, bitmiyor adam yani politik olarak bırakmıyor şeyi. Devam ediyor. Ne yapacaksın? E, po- polis suç olarak da görmüyor. Bir şey de yapmıyor buna. Ne yapacaksın yani? Böyle bir şey var. E, genelde de şey, e, kendini savunma olayı vardır. Hani adamların haklı olduğu noktalar var. Hiç orada ağlamasınlar. Yok ev kundaklanmış bilmem ne. Geçin o mevzuları yani. Ben de sizin ciğerinizi bilirim. Kundaklı şeyinden bahsediyorsunuz. Ben kaç tane alakasız adamın, e, dükkanını yaktığınızı, saldırdığınızı biliyorum sizin. Siz hiç politik
Ki şimdi de yine bak yine haber otuz saniye önce e, Belçika'da Türklere ait araç ve dükkanlar yakılmış birkaç tane. Videoları falan at.
Yani dediğim gibi yap- yapacak bir de şey var tabii. Şeyi gösterme çabası var. Avrupa'da Türkleri rahat ettirmeyiz falan var. Bu var. Bize de çok yapıyorlar. Ne zaman Türkiye'de mevzu yaşansa mesela operasyon oluyordu. Biz Türkiye'de operasyon olduğunu nereden biliyorduk biliyor musun?
Hı.
Askeri bir operasyon olduğu zaman.
Buradakilerin kudurduğundan mı?
Burada dükkan, buradaki dükkanlar, camiler yakılmaya başlandığı zaman.
Heh.
Yani direkt anlıyordu. Düşün ya, daha Türkiye'de basına düşmeden biz buradan bir şey yapıyorduk. <chuckles> Şey olduğu için.
Kuru köpekler. Allah kolaylık versin.
Bu ha iki, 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 ikili şey var. Mesela dozajı arttırabilirsin. Tamam, ananızı avradınızı sikeceğiz sizin diye dozajı ki bu, bunu da yaptık, bunu da yaşadık yani. Bayağı bayağı böyle silahların atıldığı şeyler yaşandı yani. Bayağı sizin aklınızın almayacağı belki Avrupa'nın ortasında böyle şey olmaz artık diyeceğiniz mevzular yaşandı yani. İnsanlar da öldü. Bunlar da yaşandı. Dozajı da arttırabilirsin. Unutma karşıdaki bir terör örgütü. Ee, buradaki gurbetçi insanlar sivil vatandaş. Yani yarın kalkıp işe gidecek.
Evet.
Bu örgütten bahsettiğimiz adamlar uyuşturucu bağımlısı, müptezel, örgütün parasıyla geçinen, bütün işi gücü işte etrafa saldırmak olan tipler. Hani bunu da aklınızda bulundurun bu arada. Oradaki adam vatandaş, yarın kalkacak, vardiyaya gidecek falan mesela, böyle yani. Dozajı da arttırabilirsin, problem de değil. Dozajı arttırdığın zaman kime yarayacak bu? Bu kısmı da var.
Dozajı arttırdığın zaman her türlü dönüp dolaşıyor mevzu negatif olarak Türklere yansıyor. Yani biz bunun tecrübesini edindik.
Bize yansır.
Yani bunun Türkiye'den konuşması kolay. Şöyle yapın, dövün edin. Yani siz o görüntülerde gördüğünüz hiçbir şey. Hiçbir şey yani. Biz sıradan dayak geçirdiğimiz böyle anasını avradını siktiğimiz şeyler oldu. Günler oldu yani o bambaşka bir şey.
Ya Türkiye'den kalkın dövün edin diyecek agaya da aga önce biz bir buradakileri dövelim de ondan sonra sıra dışarıdakilerin dövmesine gelsin yani.
Bayağı Ya yaşandı da yani yapıldı da ba ya yapıldı da yani k yapıldı da yani kralı yapıldı. Yani Türkiye'deki bazı, eee, mesela yeraltı büyükleri falan bilinen ı mes Abu Dabi'de falan da olabilir. O kişiler mesela konuşsa, anlatsa tecrübelerinden bire bir anlatırlar size Avrupa'da nelerin döndüğünü, Türkiye'den bunun için, eee, nelerin yapıldığını, Türkiye'den nelerin, eee, temin edildiğini illegal yollardan. Yani mevzular yaşandı bu konu hakkında. Sonuç olarak ama günün sonunda sen yabancı bir ülkedesin. Birincisi sen bir azınlıksın ve en büyük azınlık olduğun için bütün sorunların İslami ama değil.
Hı hı.
Yani dini yönden de bu arada. Herhangi bir başka selefi grup bir şey yapsın ondan da sen sorumlu tutuluyorsun. Öyle bir ortam var orada. E, biz bunu yaşadık. Yani bu şiddet dozajının arttırıldığı günleri yaşadık. Özellikle bu Nevruz olaylarında falan hep oluyordu bu. Dönüyor dolaşıyor mevzu sana giriyor. Şiddet olursa Türkler birbirine girdi oluyor. Onları da Türk sayıyorlar otomatikman. Ezilen Kürt olayı hemen ka- tabii tabii hemen ezilen Kürt olayı unutuluyor. E, örnek verdim ya, Deniz Naki diye bir adam var, futbolcu adam uyuşturucu kaçakçılığı ve çete yöneticiliğinden içeri alındı. Bu adam içeri alınana kadar, e, gariban Kürt Amedspor'da oynuyordu futbolcu.
İsim nereden tanıdık geldi lan? He, jiletli sahaya çıkmıştı hatırladım.
Gariban Kürt, gariban Kürt. Bu jiletli değil. O dediğim Mahsun diye bir çocuk.
O değil mi?
Şey, A- Ahmet'in kaptanıydı.
Öyle mi? Dur bakayım Deniz Naki.
Bu o değil. Bu işte şey işa-, özgürlük işareti yaptı diye işte lisans alındı falan olayı vardı. Bu çocuk Kürt aşağı Kürt yukarı, Kürt aşağı Kürt yukarı, Kürt aşağı Kürt yukarı.
Hmm.
Türkler şöyle yaptı böyle yaptı falan. Herif suçtan alındı birden içeri şey oldu. Türk kökenli futbolcu, e, örgüt yönetimi bir şeyden içeri alındı. Yani bir de yazan da aynı gazeteci ha. Yani yapan da aynı gazeteci desen ki başkası olsa. Böyle çok örnek var. Size anlatsam yani saatler sürer. Bitmez yani. Bit-, ucu bucağı yok bunun. E, günün sonunda en büyük azınlık olduğun için bu arada senin yani bunu dalga geçmek için söylemiyorum. Senin bir ülken bir kimliğin var. Ülken ve kimliğin olduğu için de senin ne olduğun belli. Yani alacağın eleştiri noktan belli, görebileceğin sıkıntılar belli, yaşayacakların belli.
Taşıyacakları yerler belli.
E sen ikinci olarak mülteci değilsin. Yani sana vatandaş olarak alabileceğin cezalar, işte bankanın kredisi şusu, yani bildiğin şaka, çok dalga geçtiğiniz şey var ya, kurulu aile düzeni. E, kurulu aile düzeni, adam kaç yaşında aile babası, çoluğu çocuğu var. Yani şey değil ki, böyle kanı kaynayan genç değil ki, ya da kan-, kanı kaynayan genç olsun. E niye adam işini gücünü orada işte belki de hayatını, e, bu, bu gerizekalıların ağzını burnunu kırmak için şey atsın? Bunların başına bir şey gelmiyor. Bunların başına bir şey geldiği zaman ya politik mülteci oluyor ya bilmem ne oluyor. Ezildi bir şekilde kendini savunuyor. Ha diyelim ki bunu süre, Türkiye'ye geri sürecekler. Bu da yaşanıyor bazen.
Adam mesela Türkiye'den kaçmış mülteci olarak. Çok var.
Hı hı.
Jaho'nun geçen şeyinde görmüşsünüzdür. H D P üyeyiz abi falan. Öyle geliyorlar. H D P üyeyiz diye gidiyorlar. İşte biz Kürt'üz diye bize şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Genelde kendi kendilerine yapıyorlar bu arada. Yani kendi kendine mesela
İki de eylem videosu falan olsa şöyle tadından yenmez.
ev, evini, ha, evini kundaklıyorlar. H D P üyeliği yapıyorlar. Hemen, e, bir şeyi alıyorsun. İltica şeyini alabiliyorsun. E, geliyor adam. Türkiye bunu geri süreceğiz diyor mesela o devlet. Çünkü bir suça bulaşıyor. Bak düşünün, mülteci olarak geliyor, orada devam ediyor suça bulaşmaya. Bu sefer de bunların medya kuruluşları ve dernekleri ortalığı ayağa kaldırıyor. E bizim hevalimizi Türkiye'ye sürecekler. Faşist Türkiye'de bunu öldürecekler. Politik mültecidir. Bunu şey yapmayın, bilmem ne yapmayın diye. O zaman da kamuoyu baskısı oluşturup oradaki kurumların üzerinde şey yapıyorlar. Ya kaç tane var böyle Türkiye geri sürülmesi gereken P K K'lı sürülmüyor. Normalde sürülmesi gerekiyor. Niye? Çünkü adam baskı yapıyor. Adamın vekilleri var parlamentoda. Az değil, bayağı vekilleri var. O vekiller parlamentoya taşıyor bunu, düşünsene. Parlamentoya taşıyor. Bizim diyor işte hevalimizi sürecekler Türkiye'ye.
Bir de neredeyse neredeyse her ülkede var Erlik.
İşte faşi
İşin bence cınkının bokunun çıktığı yer de orada.
E, tabii tabii. E, kadınlar seçiliyor. E, erkekler, erkekler genelde militan olarak görev yapıyorlar. Derneklerde şurada burada organize etmiş, işte haraç toplama, şunu bunu. Vergi diyorlar. Kürdistan vergisi diyorlar ona. Para toplama işine bakıyorlar. Organizasyona bakıyorlar. İşte kavga, şu bu, işte spor kulüpleri falan, dernekler, ona bakıyorlar. Kadınlar da okutulup siyasete sürülüyor. Hani üniversite falan okumaları sağlanıyor. Ondan sonra siyasete giriyorlar ve siyasette de P K K'yı temsil ediyorlar. Böyle kadınların özellikle ön planda olmasını Öcalan istiyor şeyden dolayı. Jineoloji dedik, dediği bir, hani güya kendisinin kurmuş olduğu bir feminist ideoloji var. Ve işte hani Türkiye özellikle de işte IŞİD yanlısı, barbar, işte aşırı derecede dinci, kökten dinci bir toplum olarak yansıtıp kendini de modern, işte seküler ve laik bir toplum olarak yansıtıp buradan işte Avrupa'ya bakın, işte aramızda şey var, fark var. Aslında Türkiye'nin eskiden yaptığını, hani Türkiye Orta Doğu'da şeyden destek görüyordu. Laik ülke falan ya. Daha böyle bir pozitif bakılıyor Türkiye. Onu yapmaya çalışıyorlar Avrupa'da. O yüzden kadınlar özellikle vekil yaptırılıyor. Ya bunun gibi adamların inanılmaz bir örgütlenmesi e, ve bu şeyin şiddet sarmalının sonu yok. Ya ben bazen görüyorum şeyde aç, akıl öyle.
Bak bir arkadaş demiş ki P K K'lı olmayan Kürtlerin düğünlerine basıp takılara çöküyorlar Avrupa'nın ortasında, Erlik biliyordur demiş.
Evet. Evet, evet, evet. Takılarını alıyorlar. E, ne bileyim mesela işte, e, vergi vermeyi reddettiğin zaman öldü, yani ölen adamlar var ve cinayetleri hala aydınlatamadı. Yani Avrupa'nın ortasında faili meçhul. Mümkün değil. Ama işi, şeye giresi gelmiyor o devletlerin. Bu işi araştırası gelmiyor. Çok var böyle. Kürt iş adamı öldürüldü. Niye öldürüldü abi? Yani bilmem. Aralarında aile kavgası falan. E siktir git, ne aile kavgası? Adam vergi şeyi vermemiş. P K K'ya haraç vermemiş ondan. Yani oradaki şey de onu yapıyor. Yani devlet de e, sahip çıkmıyor. Oradaki mesela Kürt'e de. Şey olmadığı, Apocu olmadığı zaman. Her türlü imtiyaz tanıyor mesela.
Baskı neredeyse, para neredeyse devlet de o tarafa çeviriyor yönü işte.
Ya müsaade ediyor Türkiye'de örgütlenin diye.
Gerisi altta eziliyor.
Yani işine geliyor çünkü angaje adam seni kullanıyor. İstihbaratı kullanıyor. Devlet olarak seni kullanıyor. Suriye'de seni kullanıyor. Tabii ki de destekleyecek seni buradan örgütlen diye. Benim başıma bela açmadığın sürece diye. O yüzden zaten ben bugün bir privden tweet atmıştım. Bırakın kudursunlar, saldırsınlar etrafa diye. Önemli olan bunu basın yoluyla ve diplomatik yolla, özellikle Avrupa'da artan bir sağ karşıtlığı var ya, sağcılık.
Hı hı.
Aradan çekil. Hiç karışma. Basına yansıt. Bırak geri kalanını Avrupa'daki sağcılar yapsın.
Ama işte o akıl yok bizde. Öyle bir düşünce yok bizde. Basın yine bunları şey diye verir. Türkler birbirine girdi falan diye verir.
Ama biz oradaki basında da mesela o kadar yer almış durumda mıyız? Sirayet edebilir miyiz mesela? Kendi desteklediğimiz vesaire şeyler vardır. Çıkı televizyon, dergi, gazete. Genele yayılabilir mi yani?
Yapmadılar ki şimdiye kadar öyle politika.
Değil mi?
O, oy için gördükleri yani öyle bir diaspora düşüncesi yok bizim devlet. Yani yoktu, şu anda da yok. Oy olarak görüyorlar. Yani nasıl oy, el, oradakiler zaten Türk kanalı izlediği için T R T şu bu propagandayı oraya yaptığın için o özel propaganda ihtiyaç duymuyor orada.
Hı hı.
Almanlara yönelik, işte Fransızlara yönelik, Hollandalılara yönelik bir çalışma yapalım diye bir kafa da yok orada. Asıl mevzu oy versinler abi. Bunları kullanalım Avrupa'da Türkiye'nin şeyi için. Soft power olarak öyle bir düşünce yok. İşte onun önünde de şey engel oldu. Dediğim gibi bu Mustafa Yeneroğlu gibi tipler çıkıp da milleti birbirine düşürdükleri için referandumda.
Hı hı.
Hani referandumda iki bin şeyden sonra on beş Temmuz'dan sonra iki bin on yedi referandumunda bayağı aileler birbirine girdi.
Hı hı.
Aileler birbirine girdi. Millet birbirini dövdü. Yani altmış yetmiş yıldır gurbetçilerin arasında olmayan bir şey yaşandı. Yani orada seküler, muhafazakar, Atatürkçü, şucu bucu falan diye bir şey yoktu. Ama o referandum dönemi özellikle Mustafa Yeneroğlu öylesine bir tohum ekti ki orada bir daha millet bir araya gelmez. Yani çok zor. Millet camilere gitmiyor ya. Camilere gitmiyor oğlum. Yani cami eskiden şeydi. Yani herkes camiye gider falan. Yani öyle bir tip. E sen de tabii ama milli görüşün başındaki adamı alıp Avrupa'daki işte U E T D'nin başına koyarsan Yeneroğlu gibi bir manyağı, e bu spastik spastik hareketleriyle de işte böyle bir sonucu şey yapar. Şimdi de almışlar Deva'dan vekil yapmışlar götü.
Elimizdekinden de olduk yani.
Ya size birkaç hikaye anlatırım burada var ya, neyse ben bakmayın konuşmuyorum etmiyorum. Ben yakından ben tanıyorum Mustafa Yeneroğlu. Bildiğiniz tanıyorum yani, şey değil. Uzaktan biliyorum değil. Bayağı tanıyorum ben onu. U E T D döneminden biliyorum onu.